Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz zımparalar Mırka'nın Gold serisi arkadaşlar. Bunlar arkası etiketli. Ben bunu bir kaportacı boya malzemesi satan yerde görmüştüm. Bana 5 katı fiyatını söylemişlerdi. Çok hoşuma gitmişti. Çünkü ben arkadaşlar saz yaparken tesviye etmek için böyle bir cam üzerine bir çift taraflı bant üzerine zımpara yapıştırıyordum. Bu kendiliğinden etiketli bir ürün. Etiketli bir zımpara. Bir takozun üzerine keserek veya tam bunun boyutunda bir takozla kullanabiliyorsunuz. Çok yüksek kalitede bir zımpara değil. Alüminyum oksit kağıt yüzeyi var. Yani bir arbanet gibi veya bir galaksi gibi değil. Keşke bunun galaksi modeli çıksa çok acayip olur, seramik bir şey oldu. Ama çok iyi iş gören bir şey. Güzel bir yapıştırması var. Sökmek istediğiniz zaman söküyor biliyorsunuz kolaylıkla. Takozun üzerine iz bırakmıyor. Harikulade onun için. Özellikle mesela bir şeyin üzerine kalıp almak için, örneğin sazın üzerinde bir yüzey, sazın yüzeyi dümdüz değildir, böyle bombelidir. Ona yapıştırıyorsunuz. Eşiği alıp üzerinizde aşağı yukarı oynattığınızda eşik sazın şeklini alıyor ve süper bir şey bu kullanabilmesi için. Harikulade bir ürün. Bir takozun üzerine yapıştırıp çok farklı şekillerde kesip makasla üzerinde etiket varken kesip istediğiniz şekilde bir takozun üzerine yapıştırıp tutunması çok iyi. Kolay kolay bırakmıyor. Suya temas etmediği sürece. Arkadaşlar biraz kaba işler için yapılmış bir zımpara. 40 numaradan başlıyor. 120'ye kadar var. Ben 80'i çok kullanıyorum. Ama daha inceleri de olsa çok iş görür. Ama daha incesini üretilmiyor herhalde. Katalogda ben 120'ye kadar gördüm. Çok güzel bir zımpara. Ha çok aman aman Mirka'nın diğer ürünleri gibi mi değil. Onu söyleyeyim. Ama işinizi görecek kalitede bir zımpara. Kolay kolay ağzı dolmuyor. Yani Mirka'nın bir standardı var arkadaşlar. O standarttan aşağı üretmiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Müzik dolu günler dilerim.